Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail Bayhan Yaltırık. Bugün sizlere yapmış olduğum kütüphane sisteminden bahsetmek istiyorum. Ee, <laughs> başlıktan da gördüğünüz gibi İnce Memed Halk Kütüphanesi e, Adana'mızın vazgeçilmez kütüphanelerinden birisidir. Ya kütüphaneden daha çok her şey diyebilirim. Yani bizim için ayrı bir yeri vardır İnce Mehmet'in. Ee, Y K S döneminde her gün oradaydık. İyi günlerdi, özledim o günleri. Şu an bu durumdayız. Yapacak bir şey yok. Neyse, ben lafı çok uzatmadan geçeyim. Ben İsmail Bayhan Yaltırık. Konya Teknik Üniversitesi Yapay Zeka Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim. Yavaş yavaş programlama derslerine geçtiğimiz için ben de kütüphane sistemi yapmak istedim. Ee, bunları size de aktarmak istedim tabii, projelerimi. Proje değil de küçük küçük projeler işte, çok kafanıza takmanıza gerek yok. Ee, İnce Mehmet'i sevdiğim için İnce Mehmet yaptım başlığı da. Bugün kütüphane sisteminde şöyle bir şey yapacağım. Ben sadece nasıl çalıştığını size göstermek istiyorum. Herhangi bir kodlama vesaire herhangi bir şey yapmayacağım. Sadece tanıtacağım nasıl çalıştığını, nasıl açılabilir olduğunu. Lafı çok uzatmadan başlayalım isterseniz. Her zamanki gibi sağ tık yapıp açıyoruz. Tabii ben CodeBlocks kullanıyorum arkadaşlar. Siz ne kullanırsanız artık Visual Studio Code mu kullanırsınız? İstediğinizi kullanabilirsiniz. <clears throat> Ee, tabii kütüphanemizin kodları şu an bu şekilde. Ben bunları belki diğer iki videolarda e, teker teker anlatarak sizlere anlatmak isterim. Hepsi tabii detaylı bir şekilde. E, hiç vakit kaybetmeden kodumuzu açalım. Ben tabii videoyu durdurayım, öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kodumuzu açtık. Ee, tabii kütüphane sitemiz karşımıza geldi. İnce Memed Halk Kütüphanesi İsmail Yaltırık. Kitap eklemek için biri tuşlayınız, listelemek için iki, aramak için üçü, silmek için dördü, güncellemek için beşi, çıkmak için de altıyı tuşlayınız. Buradan bizde lütfen sayı seçiniz diyor. Ben tekrar söylüyorum. Ben burada sadece kütüphane sistemini tanıtacağım. Herhangi bir e, anlatım yapmayacağım. Nasıl çalıştığını göstereceğim. Diğer iki videoda belki nasıl yapılır, en baştan kodlama nasıl yapılır onu size aktarabilirim. Şimdi vakit kaybetmeden başlamak istiyorum. Tabii ilk önce kitap ekleyeceğim. Ondan sonra listeleyeceğiz, arayacağız, sileceğiz, güncelleyeceğiz. Çıkmak için de tuşlayacağız. Bir sayısını tuşlayalım. Hemen enter'a girelim. Kitap adını girelim. Girelim hemen. İsmail Yaltırık girelim mesela. Tabii iyi küçük yazacağız. Şöyle yazalım çünkü İngilizce olarak kullandığımız için. Kitap yazarını girelim. Ne girelim? yetmiş beşinci yıl Anadolu girelim. Bizim için yine ayrı bir yeri var yetmiş beşinci yılın. Onu başka videolarda anlatabilirim. iki bin yirmi beş giriyorum. Ee, bizden I S B N numarası giriyor. Ben tabii ne olduğunu bilmiyorum bu I S B N, herhalde barkod numarası da. Yine girelim. Mesela ne girelim? iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı girelim. Kitabımız başarıyla eklendi. Şimdi biz kitabımızı listelemek istiyoruz. Listelemek için ne yapıyorduk? iki numarasını tuşluyoruz. Hemen buraya iki numarasını tuşluyorum. Birinci kitap hakkında bilgilerimiz çıktı arkadaşlar. Adımız İsmail Yaltırık. İşte yazar yetmiş beşinci yıl Anadolu Lisesi. Tabii lise yazmayı unuttuk. Yılımız iki bin yirmi beş. I S B N numarası da burada görüldüğü gibi.
Şimdi kitabımızı arayabiliriz. Kitabımızı arayalım. Hemen üçe tuşluyoruz. Bize arama kriterlerini girin diyor. Kitap başlığı veya I S B N numarası. Ben burada kitap başlığını girmek istiyorum ve I S B N numarasını girerseniz de yine aynı şekilde karşınıza gelecektir. İsmail yazıyorum. Yazdığımızda tabii yine aynı şekilde kitabımız burada çıkıyor arkadaşlar. Ne oldu? Heh. Ee, burada şimdi kitabımızı sileceğiz ama kitap silmeyi ben en son göstermek istiyorum. Çünkü ilk önce güncellemeyi göstereyim. Kitabımı sildiğimizde tekrar eklemekle zaman kaybı yapmayalım. Zaman kıymetli bizim için. Ee, beşe tuşluyorum. Güncellemek istediğiniz kitap adını ve I S B N numarasını girin diyor. Bu sefer I S B N numarasını girelim. Bizim I S B N numaramız neydi? iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıya giriyorum. Ne diyor? Mevcut kitap adını İsmail Yaltırık diye girdi. Yeni kitap adını ne yapalım bu sefer? Düşünelim. Ee, Konya Teknik yapalım. Konya Teknik. Kitap yazarımız ne olsun bu sefer? Mesela Bayhan olsun. Benim ikinci adım. Ee, kitap yılı iki bin yirmi iki olsun. I S B N numarası ne olsun? iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki olsun. Yine kitabımız başarıyla güncellendi. Burada en son kitabımızı silmek için dördü tuşlayacağız. Ancak size bir şey göstermek istiyorum. Bu sildik yazdıklarımız herhangi bir veri tabanına kaydedilmiyor. Sadece bir T X T dosyasına kaydediliyor. Tabii biz burada S Q L'i kullanmadığımız için kitap verilerini şuraya kaydediyor arkadaşlar. Bakın en son güncellediğimiz kitap verileri şu şekilde. İşte Konya Teknik, Bayhan, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki. Burada ne kadar kitap oluşturursanız alt alta aşağı şekilde gelecektir. Anlatacağım bu. Son olarak da size kitabı güncel, e, kitabımızı silelim. Şu tabii şunu kapatalım, bir her hata falan çıkmasın. Yine aynı şekilde kitap başlığını girelim. Konya Teknik yazalım. Konya Teknik. Kitabımız başarıyla silindi arkadaşlar ve çıkmak için altıyı tuşluyoruz ve kütüphane sisteminden çıkıldı. Evet arkadaşlar, <laughs> videom biraz kısaydı, kusura bakmayın. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ee, diyeceğim bu. iki yüz dokuz saniye de buradan geçmiş. Diyebileceğim bu. Bir sonraki, e, anlatımımda herhalde C plus plus'ta kütüphane sistemi nasıl yazılır olacak ya da Python üzerinden düşünüyorum. E, diyebileceğim bu. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin. Yeşil elmayı unutmayı unutmayın. Kolay gelsin.